Yok mu şöyle güzel?
Bir göt.
La sen ne diyorsun oğlum?
Bir göç.
Fırıldak gibi dönme lan.
Çok özür diliyorum.
Arkadaşımla yoldayken bir arabaya kızdığımızda. Ay ne yapıyor ya?
Ay resmen solladı, şuna bakar mısın?
Aa, orospu.
Attığın o taşlar kafama değil, bak nereme geldi. Tabi tabi kim ölüyor belli.
Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Kara kara gecelere perde çekiyorsun. Aşka geliyorum.
Ses yapma lan göt. Ya dur tamam dur dur.
Japonlar bu parmağı neden kullanamaz?
Neden?
Çünkü bu benim parmağım. <laughs> Vermedim diyebilirdiniz.
Bir ay sonra okullar açılıyor. Dur ağlama dur.
Like an earthquake.
I'm so fancy.
Say something, I'm giving up.
Ayşe Bodrum'da. Ben koltuktayım. Merve Çeşme'de. Ben balkondayım. Ali Antalya'da. İyi bok yiyorsun Ali. Ben evde ölüyorum. Babam odadayken. Odadan çıktığında. Diğer odaya geçeyim bari. Laptopu aldım. Şarj aleti nerede lan? Kulaklık yok. Telefon da yok. Ay öldüm ay.
Forma giyen ve bu sezon vatandaş
Hayatımda hiç yapmadığım şeyleri yapmak istiyorum. Neredesin lan? Osmanlar'dayım anne. Onun da sana selamı var. Kalk lan oradan. Ne yapacaksın?
What is this?
Nasıl anlatacağım? Meyveli soda.
Tina Türkçe biliyor zaten.
Ne Türkçe biliyormuş. Niye Türkçe sormuyorsun o zaman? Türkçe sorsana ama.
El atın be.
Hayır. Olmaz.
Kesinlikle. Merhabalar. Hiç gerek yoktu. İçecek aldın mı?
Liste yaptık.
Bir donum kaldı.
Kuru adam topla. Ya toplu zaten. Her taraf bok götürüyor. Ya temiz temiz. Kalk bir şeyler yap. Ya bir rahat bırak beni. Anne ben bu gece arkadaşıma kalacağım. Kesinlikle hayır. Anne hayır gideceğim. Bekle baban arıyor maşallah şen çocuğu. Sen ne diyorsun bırak? Ya gitmiyorum tamam ya. Anne benim sevgilim var. Kim o kız? Adı ne? Nerede okuyor? Anası babası ne iş yapıyor? Kimse yok anne şaka yaptım. Kim o kız? Koray gel buraya eşek sıpası. Kalemim yok çiviyle yazıyorum. Okula gidemiyorum yol param yok. Yemeği 6 günde bir yiyorum. Ayakkabım yok terlikle gidiyorum baba. Para yolla baba. Normal arkadaş. Üzülme ben senin yanındayım. Samimi arkadaş. Üzülme göt. Yüzüme bak. Millet için sen niye üzülüyorsun? Gel buraya salak.
Hocamın hali ne?
Neye gülüyorsun lan sen?
Bağırma kardeşine.
Adam ol lan.
Anne su getir.
Annene terbiyeli konuş.
Anne su getirir misin?
Uşağın yok kalk kendine köpek.
Ay öldürdün beni ay. İyi baba dersler güzel. Param var merak etme sen. Annem versene bir. Anne sınıfta kaldım anne. Param yok açlıktan çöp yiyorum. Ölüyorum anne. Bir şey anlatacağım. Ya bir dinlesene. Dinlesene bir.
Dalağını sikerim.
Yere düştüğümde normal arkadaşlarım. Oğlum iyi misin lan? Samimi arkadaşlarım.
Enteresan.
I don't care.
Düşerim şimdi. Hazır mısın? Amına kodum. Ağlama lan ağlama. Ağlama ağlama. Bu kalemi gözüme soksam ne olur?
Adamın gözünü çıkarır ama.
Biri şunu sikebilir mi lütfen? EDS lan bir. Götüne girsin tencere.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz
Bugün kime takıyorsunuz lan?
Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak.
Abilecek misin yoksa kaldırayım mı?
Kaldır ya, yemeyeceğim.
Kaldırdım.
Gülce gömleğim nerede?
Üçüncü çekmecede lan.
Hani bomboş?
İşte burada. Şimdi görüyor musun?
Oturdum mekana eski sevgilim gelince ben.
Allah belanı versin senin tipini sikeyim ben geldi yeni kolum olsun. Bu çocuğu.
Bu kız seni 100 kere aldattı amına. Bak sevgilin. Malsın lan sen.
Sus lan! Duygusuz pez...
Koray ayağa kalk. Avokado sayısını söyle.
Bilmem oğlum, ölçmedim ki ama.
Kim o? Maya. Hangi Maya? Babama söylediğim. Baba bana para verir misin? Babamın anladığı. Bana canını ver. Kalk bana su getir. Ben sigaraya başladım. Okulu bırakıyorum. Vay kanka ne haber ya? 15 dakika sonra. Aşkım hadi fotoğraf çekilelim. 5 dakika sonra. Sıkıldım ayrılalım artık göt. Kuaförden çıktıktan sonra ben.
القسوة يا عيني مرة يعني يا ليل.
Benim söylediğim. Aşkım ben ayrılmak istiyorum. Sevgilimin anladığı. Nasıl ayrıldım göt? Ne kadar çirkinsin. Tamam siktir hadi yol al. Kanka Miss Türkiye başvurular varmış.
Ben de başvururum.
Of çok yedim ya.
Sonra da Koray buraya gel.
Efendim?
Topla eşyaları köpek.
Yo.
Hayır mı?
Tamam dur dur. Ha! Diğer insanlar. Özür dilerim.
Tamam Barış.
Ben. Barış lan benimle. Barış çıksın lan.
Tamam Barış. Yeni yapılmış resmi ne denir?
Bilmem ne.
Ne resmi?
Aynalar bizim en iyi dostumuzdur.
Biz alarken onlar asla gülmez.
Kanka al şunu koltuk altına sık ya.
Benim söylediğim. Anne ben yemek yemeyeceğim. Annemin anladığı. Yemeklerim berbat. Ben okumayacağım. Sanırım hamileyim. Ölsen de miras bana kalsın. Birinci gün. Biz hiç kavga etmeyeceğiz aşkım. Hiç. Beşinci gün. 10. gün. Ağzını yüzünü kıracağım şimdi senin. Aşkım biz hiç ayrılmayacağız. Sonsuza kadar hep birlikte kalacağız. Diyenleri görünce kızlar. Kardeşimin markete giderken hayal ettiği. Aslında. Normal arkadaş. Kardeşim harbi güzel olmuş ama.
Eyvallah.
Samimi arkadaş. Yarram. Bu tip ne göt? Utandın mı lan piç? Sınava girerken. 10 dakika sonra. Aşkım seni çok seviyorum. Seni asla bırakmayacağım. Ben farklıyım. Diyenleri görünce ben.
Tamam. İnandım tamam. Sen orospu çocuğusun.
138 bin Acarlar İnşaat'ın 30 bin içinde. Ruhsatla Anlayamazsınız.
Matematik? Fizik?
Motorun yaptığı dalga.
Peki ya kimya?
Köpürtmez.
Ya köpek mi seviyorsun? Gerizekalı salak. Köpek mi seviyorsun lan? Asansörde kızlar.
Be.
Ya saçım bozuldu ha. Yarın 14 Şubat diyenlerin ağzını yüzünü sikmek istiyorum. Çünkü sevgilim yok. Yarın gününüz bok gibi geçsin. Geberin. Eğer senin dostunsam hatalarını yüzüne vururum. Canını yakarım. Hatta ağzına da sıçarım. Çünkü dostunum göt. Seni düşünüyorum.
Bana saçımda kene var, topla topla gene var. Veremem. Verirsem şerefsizim.
Annem yokken. Serkan ne yapıyorsun lan göt? Annem varken.
Selamun aleyküm Serkan, nasılsın kardeş?
Görüşürüz diyorum.
Kalp yolluyor.
Kalp yolluyorum.
Öpücük yolluyor.
Öpücük yolluyorum.
El sallıyor. Kapat lan.
Yeter lan. Şansını fazla zorluyorsun, duydun mu beni?
Ses.
Hayvan köpek. Bıktım senden. 5 dakika sonra. Ay canım benim. Kamyonda kaç biri var? Tek bir.
Allahu Ekber.
Kardeşimin hayal ettiği.
Topla şuraları köpek.
Aslında. Toplasana öküz iyice topla buraları. Rezil etmişsin her tarafı lan. Sevgilimsen eğer arayacaksın, özleyeceksin, merak edeceksin. Çünkü sevgilimsin göt. Bunları yapmazsan ah sana sevgili ah alırsın. Girdiğim bir mekanda eski sevgilimi görünce ben. Ay geldi gene tipini siktiğim. Arkadaşımla yoldayken bir arabaya kızdığımızda. Ay ne yapıyor ya?
Ay resmen solladı, şuna bakar mısın?
Aa, orospu. Kalk hadi gel, özür dilerim. Kalk hadi barışalım. Gel hadi gel. Tam yapmayacağım bir de, özür dilerim. Sarılsana. Barıştık değil mi? Tamam şimdi siktir git.
Şimdi size büyü yapacağım.
<laughs> Eve geç kalınca babamın sandığı, annemin sandığı, kardeşimin sandığı. Ben hasta olunca annem. Hastaneye gidelim, ambulans çağıralım, doktor. Babam. Koca gün it gibi geziyorsun, her bok olursun böyle.
Video çekme hayvan.
Hadi ben dışarıya çıkıyorum.
Nereye gidiyorsun? Ne zaman geleceksin? Ne gezeceksin? Ne zaman gelmeyi düşünüyorsun?
Çikolatanın çocuklar üzerine etkisi.
Senden bıktım artık. Hiçbir dediğini yapmayacağım. Ay canım abiciğim.
Beni takip etmek isteyenler için Twitter adresim Mersin'in Korayı, Instagram Call of Koray. Takip eden herkese teşekkürler. Diğer insanlar ben. Aşkım yemin ediyorum odunsun ya. Gerizekalı, hadi yürüsene artık yeter. Vay kardeşim ya.
Kardeşim benim be kardeşim ya.
Aslında tipini siktim ya, ne kadar çirkinsin ya. Yılbaşında hayal ettiğim. Aslında kızını siktim. Anneyle konuşurken. Anne gelmeyeceğim. Hayır baba verme verme. Baba gelince. Tamam geliyorum baba, tamam dur. Bir bira. Ne arayacağım oğlum ya? 3 bira. Ver şu telefonu arayacağım ya. Çok bira. O kız buraya gelecek lan. Birinci gün. 2 saat 12 dakikadır konuşmuyoruz, seni çok özledim. Beşinci gün. Ne diyorsun? 10. gün. Tamam bitsin. 31 Aralık'ta arkadaşınız. Kanka. Efendim. Seneye görüşürüz. <laughs> Yapmayın yeter, yapmayın. Normal insanların kardeşleri. Şunu kaldırır mısın?
Evet abicim.
Benim kardeşim. Şunu kaldırır mısın?
Usan mı var köpek? Kaldırmıyorum lan.
Kardeşimle Vine çekerken.
Benim seni saçları ses.
Vine çektikten sonra. Tamam bitti be köpek. Defol git lan. Bitti hayvan. Benden ayrılıyor musun? Sen kimsin gerizekalı? Ben seni sevmiyordum ki zaten. Herkes orospu olduğunu söyleyeceğim. Ha, siktir git kapat. Mal.
Kardeşim ben kaçıyorum.
Hadi görüşürüz kardeşim. Kaçtın lan. Hadi Allah'a emanet.
Eyvallah. Ben gidiyorum.
Hadi siktir git artık.
Ayrılmak mı istiyorsun?
Peki tamam. Ama arkadaşız. Değil mi? Tamam kanka, Merve'ye yaparsın o zaman bana. Alo. Alo. Alo anne. Bu akşam eve gelmeyeceğim. Beni beklemeyin. Baba. 2 saate gelsem. Bir. Hiç mi yok?
Tamam kapıyı aç.
Bir bira. 3 bira. Çok bira.
Kanka hava çok güzel, dışarı çıkalım.
Alo anne. 200 milyon yollasan oradan bana. Babam verme. Baba 50 milyon yollar mısın? 20 de olur. Ben size yollayayım para. Adamın evi yanmış. Diğeri de düz.
Ya sen kimsin ya? Senin dolapta ne işin var?
Mamamın mamını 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 mamını.
Susar sen! Bir susar mısın? Kardeşim ne yapıyorsunuz bu saatte orada siz?
Aşkım ben seni aldatmadım, aldatmadım.
Behlülcüm al şunu ağzına bakayım.
Hayır.
Aa hadi ama.
Hayır.
Ağzına açsana lan. Finişi geçiyor mu? Finişi geçti. Ve finish çizgisi sayın seyirciler. Efendim Murat. Kanka çok yorgunum, hiç gelmeyeyim ya. Efendim Emre. Kanka hiç gelmeyeyim ya. Ece. Canım yoldayım, geliyorum.
Vizeler ve sınavlardan önce.
Deli gibi çalıştım. <laughs> Mükemmel geçecek.
Sonra?
Tecavüz ettiler bize yani.
Aşkım seni asla bırakmayacağım.
2-3 gün sonra.
Siktir git lan. Siktir git, ağzını burnunu kırarım şimdi.
Alo baba, ne yapıyorsun ya? Hiç. Öylesine aradım.
Aslında.
Bir kızı erkeğe anlatırken.
Kanka kızda bir göt var.
Kıza anlatırken. Sence de kızın basenleri bugün biraz büyük değil miydi? Ha? Bir kıza ilk kez seni seviyorum demeye çalışmak. Seni seviyorum. Seni sikerim. Yok ya sevgilim, arkadaşlarına çıkabilirsin. Senin ananı avradını sikerim sadece o kadar. Sabaha kadar huzur vermem.
Nereden arıyorsunuz?
Tuvaletten arıyorum.
Şu anda neler yapıyorsunuz?
Sence ne yapıyor olabilirim?
Neden aradınız?
Sifon bozuk, sifon. Beyler İstanbul ne tarafta?
Gösterelim anam.
Bir kızla ilk tanıştığında.
Aa merhaba.
Samimi olduktan sonra.
Yağmur ne haber ya? Kanka çok güzelmiş. Nereden aldın?
Pezevenklerin elinden gittim aldım.
Alo geldim ya, arabayla aşağıdayım şimdi, hadi gelsenize.
Dur lan oradan. Çekil lan oradan. Siktir.
Kanka şu kırmızı renk nasıl? Nar çiçeği o. Ha, pembe renk nasıl? Yalnız yavru ağzı o. Bu da maymun götü değil mi top? Tuvalete sen mi sıçtın lan?
Hayır.
Yalan söyleme. Sifon çektin peki?
Hayır.
Her taraf leş gibi olmuş pislik köpek. Biz hastalanmadık. Hasta olanlar düşünsün. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Ve de hasta olanlara geçmiş olsun. Kanka dışarı çıkalım mı? Kanka. Buna soktu ne zaman duydu ki zaten. Ne diyorsun göt sen, ne diyorsun? Kanka durumu beğenir misin? Olur. Fotoğraflarımı da beğensen? Olur, onu da beğeneyim. Sayfamı da beğenir misin? Şifremi vereyim, sen takıl amına koyayım.
Yolda sevdiğin bir insanı gördüğünde.
Vay kardeşim.
Sevmediğin bir insanı gördüğünde.
Kanka boyun kaç? 85 kardeşim. Kaç 85? 5.85 amına koyayım. Dinozorum ben. Gerizekalı mısın lan? Annem konuşurken anladıklarım. Koray. Uf, tamam anne anladım ya.
Bir şarkıyı ilk dinlediğinde. İkinci dinlediğinde. Son dinlediğinde.
Kapat şunu amına koyayım.
Bir şarkıyı ilk dinlediğinde. İkinci dinlediğinde. Son dinlediğinde.
Kapat şunu amına koyayım. Smack.
Hocam bir şey soracaktım da bu soruda ne yapıyoruz?
Bu soruda da alnımıza koyuyoruz.
Ne? Kardeşimin hayal ettiği.
Öl artık öl.
Gerçekte olan. Öl artık, öl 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 lan öl. Bilim adamları erkeklerin her 10 saniyede bir seks düşündüklerini söylüyorlarmış. Yok artık daha memeler. <laughs> Memeler mi? Kerem ile Aslı, Ferhat ile Şirin, Leyla ile Mecnun. Peki ya benle kim? Benle kim lan? Benle kim? Sizden ayrılmak isteyen bir sevgiliniz mi var? Ona şu mesajı verin. Anlamına kadar yolum var. Orospu çocuğu.
Sen benim eski manitayla mı konuşuyorsun lan? Bir daha duymayacağım oğlum. Kanka pazartesi buluşalım mı?
Okul var.
Salı, çarşamba, perşembe, cuma.
Okul var.
Cumartesi, pazar. Dershane var. Erkekler kız keserken
sandıkları gerçekte olan.
Abi bir dakika, pizza yere düştü ya.
Sen nereden biliyorsun?
Demin gördüm abi ya. İki kelimeyle beni sevdiğini nasıl anlatabilirsin?
Götünün kılı.
Teşekkür ederim. Anne başım dönüyor ya.
Anne, anne, anne.
Ecevit yemek yapayım mı lan sana?
Ben yapacağım. Kendi ellerimle.
Yaparsan yap amına koyayım. Niye bağırıyorsun ki? İnsanlar iticin gibidir. Yüzüne gülerler ama aslında hepsi yüzsüzdür.
Tırnaklarını yeme oğlum.
Sana mı soracağım?
Evet.
Tamam anneciğim, bir daha yemeyeceğim. Alo Simay.
Alo.
Bizim evin önüne sıçmışsın.
Nasıl yaptığımı bilmiyorum.
Götünden haberin yok. Kapat lan telefonu.